Sevgili hastalarım, eğer burnunuzdan memnun değilseniz burnunuza yönelik önce fotoğraf çekilmesi, ardından muayenenizin yapılması ve fotoğrafınızın şekillendirilip estetik sonrasında nasıl bir buruna sahip olacağınızı görmeniz mümkün olacaktır. Muayene sonrası burun kemiğinde yapılacak işlemler, burun etine yapılacak işlemler ve burnun dışına kozmetik olarak yapılacak işlemleri belirlememiz mümkündür. Bu işlemleri operasyon odasında genel anestezi ile yaklaşık bir 2,5 saatlik operasyonla yapmak mümkündür. Açık veya kapalı cerrahi ile yapmaktayız. Bir gece hastanemizde misafir kalmaktasınız. Daha sonradan tamponsuz olarak sizi evinize gönderiyoruz. Bir hafta civarında iyileşmeniz mümkün olacaktır. Eğer bize fotoğrafınızı gönderecek olursanız o fotoğrafınızı şekillendirip size tekrar yeni burnunuzla beraber göndermemiz mümkün olacaktır.